Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe ve bugün birkaç iş yaptık. Tabii ben de çalışmaya başladım artık. Genelde kafa dinliyordum. Yani ofiste oturuyordum bazen de öğle saatlerinde iki üç saat uyumuşluklarım var. Akşam eve gidince de erken yatıyordum. Saat sekiz gibi kalkıyordum, sabah sekiz gibi. Hayat böyle devam etti. Tabii psikiyatriye gittikten sonra artık hastalığımın bir de hani YouTube kanalımda duruma belirtileri söylediğim zaman hastalık şöyle böyle diyenler oldu. Sakın korkma falan diyenler, sen panik ataksın, panik atak olmuşsun diyenler vardı. Doktora gittiğim zaman da bir şeyin yok deyince de bununla yorumlarda bulunan arkadaşlarımın doğruya doğru dediği ortaya çıkıyor böylelikle. Bu sebeple nörolojiye, nöroloji ilaç vermişti, Selectra diye. Bir de yanına bir hafta vermişti. Onları kullanıyordum. Nöroloji sonucuna M R çekilecekti. Onu beklemeden ise psikiyatriye gittim. Psikiyatride Selectra yerine başka bir ilaç verdi. Bir de yanına bir hafta verdi. O da uyutuyor, uyku yapıyor. Neyse, birkaç gündür kullanıyorum. Kaç gün oldu bilmiyorum. Yalnız bugün kullanmadım, sadece bugün. Diğer günler hep kullanmıştım. Kullanmama sebebimden biri ise bu ilaçların içinde titanyum dioksit katmışlar. Zaten kağıdını okuduğunuz zaman açıkça titanyum dioksit olduğunu, içeriğinde titanyum dioksit bulunduğunu belirtiyorlar. Titanyum dioksit ise gıdalarda beyazlatma işe yarıyormuş. Gıdalarda bazen nohutlarda oluyormuş, ekmeklerde oluyormuş. Birçok hayatımızda, birçok yiyecekte falan her şeyde oluyormuş. Titanyum dioksit ise Google'den araştırdığıma göre deneylerde karaciğer mi akciğer mi birini bozuyormuş. Farelerde denemişler. Ayrıca doğru mu bilmiyorum. Avrupa'da iki bin iki yılın yarısında titanyum dioksit tamamen yasaklanmış.
Her neyse, şimdi birçok arkadaşımın önerisine göre yani panik atağı benim yaşadığım durum bizzat yaşayanlar önerilerde bulundu ve o önerilere uyuyorum. Atak geldiği zaman kafayı dağıtıyorum, bir şeyim yok, sakin davranıyorum. Böylece kendimi kontrol altına almayı başarabildim. İnşallah daha iyi olacağım. Şu anda tam olarak geçmiş değil. Zamanla inşallah bunları geçireceğiz. Birçok insan yaşamış tabii, bunu dile getirmeyenler vardır. Neden ne, ne bileyim, belki deli olmakla mı ya da psikiyatri deyince, psikolog deyince e, sinir hastası, sinir olan, deli olanlar anlamayın yani bunu. Bazen üzüntüden, bazen stresten, bazen e, şeyden, kaygılardan oluşan bir şeymiş. Ben de yaşadım, ilk defa yaşadım. Çok da kötü. Ki yani o kadar acı ki bunu yaşayanlar elbette biliyorlar. Bugün de ufak ufak geçirdim ama kendimi sakin tuttum. Çalıştım hatta. Şimdi bu titanyum dioksit, sen şimdi bu ilacın içine niye koyuyorsun? Beyazlatmak için mi koyuyorsun ya da biliyor musun insana sağlık zararı verdiğini? Titanyum dioksidi bu hapa niye katıyorsun? Ne gerek var? Beyaz olmasın ne önemi var? Ben kalsın orijinal renginde kalsın ne olur? Hatta deri kremlerinde yüz beyazlatmak için, diş beyazlatmak için kullanılan birçok üründe titanyum dioksit varmış. Dilerim ki Türkiye'de de bunu e, bu titanyum dioksit yüz yetmiş sekiz midir nedir numarası, bunu tamamen yasaklarlar. Dilerim ki yasaklarlar. İnşallah yasaklarlar. Beyaz gıda olmasına gerek yok. İsterse siyah olsun, ya sağlıklı olsun, karnımızı doyursun yeter. Sen niye be gıdayı beyazlatıyorsun? Titanyum dioksiti neden koyuyorsun? Birçok insan bunu diş fırçalarında, macunlarında kullanıyormuş. Mesela benimkiler idare. Ben ise diş fırçası, macun kullanmıyorum. Kürdan versus dondurma sapı, kürdan versus bunları kırıp yumuşatıp ucunu dişlerimi fırçalama yapıyorum. Böylece dişlerimi koruyabiliyorum.
Neyse, ilaca devam ederim ama bu titanyum dioksiti ben iyileşeyim diye koyuyor, ilaca koyuyorsalar ben bunu kullanamam. Ya da bildiğim bazı insanlar bu sorundan sonra ilacı sürekli kullanmışlar. Acaba bu insanlar kaygıyı yenemediler mi? Bu atağı yenemediler mi? Ya da atak gerçekten bu kadar, bunu ataka anlatmak mümkün değil mi? Şimdi insanlar sürekli ilaç yiyorlar, sürekli ilaç yiyorlar. Yahu belli bir yerde iyileşmen gerekiyor. O zaman psikolojikse psikolojik olarak iyileşmen gerekiyor. Eğer ilaç, ilaçla kendini iyi hissediyorsan bir ömür o ilaca mahkum olacaksın. O ilacı kullanmadan bu psikolojik sorunumu, yani panik atağı atlatmam gerekiyor. Bunun üstesinden gelmem gerekiyor. Tabii YouTube'dan bir YouTuber'de takip etmemi tavsiye edenler oldu. Gerek amcamın torunu Merve olsun, gerek arkadaşlarım olsun, gerek de Gmail'den mail gönderenler. İzzet Güllü diye bir psikolog var. Bunu dinlersen iyi olur diyor. Ben de biraz inceledim. Yorumlara da baktım. Genellikle yorumlara. Eski videoları altyazı geçmediği için, yani Türkçe altyazı olmadığı için pek bir şey anlayamadım. Ama yorumlara baktığım zaman konunun ne olduğunu anlayabildim. Tabii yeni videolarda ise altyazılar koymuşlar. Belki kitabını alıp komple okuyabilirim. Neyse arkadaşlar, sağlık alanında şimdi bir üniversiteli, bir de benim kıza sordum. Titanyum dioksit nedir? Maalesef ki bilmiyorlar. Sağlığımız için olan bir şeyin ne olduğunu bilmiyorlar. İyi, bu kadar iyi. Burada liseliler, üniversiteliler bile bilmiyor da bu kağıda ne amaçla yazıyorlar. Yani bir kağıt, ilaç zararlı olduğu zaman üzerinde şeylerin belirtildiğine kanıt olsun diye mi? Ya da doktorlar biliyor mu acaba? Ya da doktorlar biliyorsa bile bile bu ilacı insanlara neden veriyorlar? Titanyum dioksit olan ilacı. Bir de doktorlar psi-, psikolojik sorunlar aşılabilirse devamlı kullan, ilacı devamlı kullanmasını neden tavsiye ediyorlar?
Tabii bildiğime göre ne kadar ilaç yazarsa doktor o kadar puan mı kazanıyor, o kadar gelir mi kazanıyor, öyle bir şey var mı bilmiyorum. Türkiye'nin dürüst insanlara ihtiyacı var. Biri ilaç aldığı zaman, iyileştiği zaman sen iyisin, daha ilaç kurmana, kullanmana gerek yok dersin. Birinin bir şeyi mesela psikolojikse, bu psikolojik beyninde herhangi bir arıza yoksa bunu terapiyle atlatabiliriz. Yani kafadan bazı sıkıntıları atarak, o sıkıntılardan uzaklaşarak bunu atlatabiliriz. Yorumlarda diyen yaşayanlar halen de Selektra ilaç kullanıyorum diyor. Yani sürekli bağımlı mı kalıyorsun? Her neyse, düştüğüm yolların hepsini araştırmadan bırakmam. Beyaz ekmeği bile koymuşlar. Titanyum dioksiti çamaşır suyunda bile varmış. Evlerin duvarındaki beyaz boyada bile varmış. Daha neler neler neler. Belki şimdi bizim elemanlardan Osman var. Osman eskiden bir tavukçuda çalışmışım. Tavukçuda tavukları çamaşır suyuna batırıyormuşlar. Çamaşır suyuna batırıyormuşlar tavukları. Tabii o çalıştığı yerde kapanmış. Acaba kaç tavukçu böyle yapıyor? Çamaşır suyunun içinde bile var bu titanyum dioksit. Tavuğu beyazlatmak için mi yapıyorlar yoksa daha bozulmasın diye mi yapıyorlar? Çamaşır suyu, bakın şakası yok bunların. Şimdi bir ilaç bir yerini iyileşti, bir yerini bozar. Sen o ilacı kendini mahkum hissedersin. O ilacı içersin, diğer yerinde bozulur. Oldu iki ilaç sonra, oldu üç ilaç sonra, oldu dört ilaç sonra, oldu beş ilaç, oldu on ilaç. Kimin işine yarıyor bunlar? Tarihimizde gıdalarla, yani tıp şey, bitkisel doğal tedaviler varmış. Onları yok ettiler. Doğal tedaviler artık tekrardan insanlar bunu araştırıp bunların üzerine gitmeli. Bilgi sahibi olmalılar ki zehirlerden uzak kalalım, zehirlerle yaşamayalım. Özellikle ilerleyen yaşlarda yediğiniz zehirler gençken değil de ilerleyen yaşlarda belirtileri ortaya çıkıyor.
Biraz biraderle bir de Hüseyin'le yüzdük. Yüzmek iyi geldi. Güldük, muhabbet ettik. Stres tamamen attık. Sonra gözlerim kızarmış dediler. Eskiden çocukken akşama kadar yüzerdik. Gözlerimiz kızarırdı, sis görürdü hatta. Bu sefer kısa bir yüzme, suyun içinde gözümü açarak gittim tabii. Ondan yapmış galiba. Eskiden daha çok açardık suyun dibinde. Hep açardık. Daima açardık. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.